Başka bir sual. Cennete gidenler cehennemdeki eşlerini, sevdiklerini kurtarabilecekler mi? Hayır. Kurtarabilme yani şefaat mizan önündedir. Hesap günü mizan önündedir. Cennete ya da cehenneme giden hiç kimseyi kurtaramaz. Mizan'a geldiğimiz zaman kardeşler, sevap günah dengesinde günahlarımız fazla olursa o kişiye bir şefaat erişmezse kimin şefaati? Peygamberlerin şefaati, salihlerin şefaati, alimlerin şefaati, hacıların, hafızların şefaatinden bir tanesi erişmezse günahların nispetinde cehennemde yanacak bu Müslüman. Daha sonra Allah Teala onu cennete gönderecek. Bu şefaat erişmezse cehenneme gidecek. Cennette herhangi bir Müslüman bu kişiyi isteyecek mi oraya? Hayır. İstemeyecek. Çünkü Allah Teala unutturacak. Kederli olan her şeyi Allah cennette bize unuturur. Mesela dünyada tecavüze uğramış bir kadın düşünün, tecavüze uğramış ama cennet hak etmiş. Ahirette tecavüz eden cehennemde kadın cennette tecavüz edildiğini hatırlayacak mı hatırlamayacak mı? Cennette keder diyen hiçbir şey olmayacak, sıfır. Dolayısıyla kötü olan hiçbir şey hatırlanmayacak. Cehennemdeki bir arkadaşımız, bir ahbabımız ya da eşimiz cennette onu hatırlamayacağız cennete gittiği zaman hatırlayacağız. Mesela sen cennette ikinci, üçüncü kademedesin. Yüksek cennettesin. Karınsa altıncı, yedinci kademede. Fazla konuştuğu için, sana fazla sözleriyle eziyet ettiği için daha altta, senden daha aşağıda. Hatırlayacak mısın? Hatırlayacaksın. Allah'ım ben eşimle görüşmek istiyorum, benim yakınıma onu, onu, getirsen bunu diyebilirsin. Böyle bir durum söz konusu. Çünkü herkesi de cennette. Devamlı surette birbirlerini ziyaret edecekler. Devamlı surette yakınlaşacaklar. Hatta alimler diyor ki, üste olan kimse, Cennette üst kademede olan kimse kadın mı üste, kocasının üste gelmesini onunla beraber yaşamasını isteyecek. Erkek mi üste, karısının kendisiyle beraber üst katta cennetin üst katmanlarında yaşamasını isteyecek ve Allah Teala bunları hiç ayırmayacak. Mesele budur kardeşler.